Kontrol ettiğinden dolayı çekirdeği olmayan hücreler bölünmez. Bu başka bir cümle. Yine aynı hep zaten ifadeler biliyorsunuz. Yeni şekil nasıl olabilir? Hücrenin bölünme görevi çekirdeğe yüklendiği için çekirdeği olmayan hücrelerde bölünme görülmez. Şimdi hani ben bir meseleyi takdim sadedinde söylemek istiyorum. Kitap orada yanımda olsun, şimdi gösterdim, onu düşünmeden çıktım. 1900 şu poşeti bir getirirseniz, orada iki tane poşet var, ikisinin birisinin içinde ama ikisini bir getirirseniz. Madem 5 dakika süremiz var, dolayısıyla bunu teşekkür ederim. Yeni şekliyle şu kitap, Evrim ve Yaratılış. Bu kitabı ben 1992 yılında Konya'da Üniversite Senatosu'nun muvaffakatını alarak yazdım. 2004-2005 yılına kadar yaklaşık 10 üniversitede ders kitabı olarak takip edildi. Gazi Üniversitesi'nde de, hatta Hacettepe Üniversitesi'nde de bununla alakalı bir panel de yapıldı öğrenciler arasında. Şimdi buradaki ifadeler genelde bu tarzdadır. Burada hiç kimseyi de bu rahatsız etmemiştir. Tabii bu kitabın bu evrimle alakalı olduğu için iki hususu var, onu arz edeceğim. Birinci hususiyeti mevcut kitaplardan farklı evrim kitaplarından evrim teorilerini verildikten sonra kritiği yapılır bu kitapta. Yani onun aleyhindeki görüşlere yer verilir. Halbuki diğer evrim kitaplarında verilmez. Çünkü verilse o zaman o teorinin çünkü sağlam bir tarafı kalmıyor. İkincisi de İslam düşünürleri yaratılışa nasıl bakmışlar, evrim nasıl, onunla alakalı. Bu tabii bir mahkemelik de oldu bu kitap. Sayın Durmuş Hocam YÖK üyesi olarak hatırlar. Bu kitapta biz dini de esas aldığımız için burada efendim işte YÖK Kanunu'nun 111. maddesi miydi? Ona göre öğrencileri boykot memnuniyet teşvikten, kamu görevinden ihraçla muhakeme edildik YÖK'te. Sonra efendim bir savunma yaptık tabii. Bir alt ceza olarak bir yıl görevden uzaklaştırma cezası aldık. Daha sonra mahkeme o kararı bozdu. Yani şunu söylemek istiyorum. Yani bu manada ifade mümkün.
Yani manaya harfiyle kitap yazmak. Şimdi bunu tabii biz hep önce öğretim üyeleriyle alakalı bir şey kullanmak isterim, antiparantez. Biz tabii işin kolayına kaçıyoruz, milli eğitime hep yükleniyoruz. Ya bu kadar üniversite hocası var. Ehli iman. Neredesiniz? Niye bir elimize kalem alıp yani derslerimizi verdiğimiz kitapları bu manada kaleme almıyoruz? Biz alalım. Zaten otomatikman milli eğitim ona uyacak. Ben fazla vaktimizi almak istemiyorum. Kimyadan da yine bir örnek sunmak istiyorum. Kimya 10. sınıf kitabı yine. Aslı kuvvetli bazlar diyor. Bazı maddelerin işte bazılarına şey vererek bunları hidrojen gazı açığa çıkarır diyor. Yeni şekli kuvvetli bazlar, bazı metabolik bazlar metabolik tepkimesiyle hidrojen gazı açığa çıkarılır. Şimdi bu ifadeler böyle zahiren çok ehemmiyetsiz gibi ama hakikatle bakıldığı zaman bir yaratıcıyı nazara veriyor. Dolayısıyla marifetullah'ta hissesi bulunmayan bir ilim faydasızdır. Fenlerin gençlere marifeti ilahi vesile olacak şekilde verilmesi çok önemlidir. Peki öğretim müfredatı ve konular nasıl dil ve muhteva bakım yönünden yeniden ele alınmalıdır. İki, tesadüf ve tabiata dayalı efendim ifadeler, bu manaya gelen ifadeler kaldırılmalıdır. Bunlar yapılacak şeyler. Yani bunlar öyle çok büyük değişiklikle alemi ayağa kaldıracak bir şey değil. Yani bazen dünkü ifadelerden biraz öyle anladım ben. Yani sanki böyle biz her şeyi birden değiştirmek istiyoruz, değiştiriyoruz. Bunda efendim başkası ne der, işte falan grup ne der, falan ülke ne der gibi böyle bir yaklaşım. Bu hiç kimse bir diyeceği yok. Sonra dese ne olacak yani? Bizim, evet neyse onu çok fazla bir şey demek istemiyorum. Evrim teorisi gibi teorilerin karşıt görüşlerine de yer verilmelidir. Ya ilimde böyle olur mu? Bir fikrin aleyhindeki görüşe yer verilmemesi bu bilim midir yani? Bakın. Ya böyle bilim olur mu? Tamamen ideolojik bir yaklaşım. Bunu sıkça soruyorlar. Yani niye efendim böyle işte evrim konusu da hala gündemde diye. Ne zaman kalırsa onu açıklarım. Ona şimdi çok girmeyeyim. Dördüncüsü de evrim karşıtı yaratılış şöyle algılanıyor. Yani evrimin karşıtı yaratılış. Yani bir yerde evrim ispatlanırsa orada yaratılış yoktur. İşte evrim ispatlanmasa, evrim olmamışsa o yaratılmıştır. Ya nasıl bir telakki, nasıl bir yaklaşım? Ya ister evrim olsun, ister devrim olsun, ister nasıl olursa hiçbir şey olmasın. Atomdan galaksilere kadar her şey Cenab-ı Hakk'ın tasarrufundadır. Onun ilim ve iradesi haricinde bir atomun bile hareket etmesi mümkün değil.
Cenab-ı Hak tedrici kanunları da vardır. Biz bize dünyaya birden böyle gelmedik ki, bak anne karnında bir yumurta, bir hücreydik, bakın zigot halinde. Bunu tekamül diyoruz biz. Tekamül ederek, gelişerek bak bebek olduk, çocuk olduk, yetişkin olduk, genç olduk. Her an değişiyoruz. Bir hücrede bir saniyede 3000 değişik reaksiyon oluyor bizde. Ortalama 100 trilyon hücre var. Şimdi 100 trilyon hücre çarpı 3000 bir insanda bir saniyede meydana gelen değişiklik. Bakın. Ya kainatta her varlık değişiyor. Bak, bitkiler, hayvanlar, alem değişiyor. Yani Cenab-ı Hakk'ın kainatta tedrici tekamül kanunu hakim. Şimdi buna evrim diyorlar. Ya bunlar kanun. Efendim. Şimdi halbuki işte hep böyle yani gençlere bu şey verilmeye çalışıyor. Evrim olunca şey, evrim peki onlar esas tartışma konusu olan nedir? Evrimle alakalı 30 şey var. Ben tabii girmek istemiyorum ama işin esas temeli de buna dayanıyor. 30 tane terim evrim yerine kullanılıyor. Tekamül, tahavvül, tebettür, tegayyür, istihale, filojeni, ontogeni, evolüsyon. Ya her birisinin ifade ettiği mana farklı. Bu tekamül, tahavvül var, tahavvülat var, elementlerin hal değişimi, o da kanun. Ha peki bu tartışmaya sebep olan nedir? Tartışmaya sebep olan evrimin evolüsyon manasında kullanılması. Yani bir canlıdan bir başkasının tesadüfen meydana gelmesi. Affedersin, attan, itten vesaire olması şeklinde. Bununla alakalı ne bir ilmi delil var, ne bir fosil var, ne genetik yapı buna cevaz veriyor. Peki nereden çıktı bu? Bu tamamen bir nüfuz, bir baskı. Bütün dünyada böyle bir baskı var. Ve bu sanki bilimsel bilgi, yani ispatlanmış bilgi gibi de takdim ediliyor. Yani bu noktada tabii bir kavram kargaşası belki kasten veriliyor. Bu antiparantezi buraya girmek durumu hasıl oldu. Canlılarda ve canlılarda evrim ya da farklılaşması olsun veya olmasın, işte bu hepsi bu Cenab-ı Hakk'ın kontrolündedir. Şimdi burada küçük bir teklifim olacak. Burada Milli Eğitim'de de hocalarımız var. Şimdi bakın. 12 sınıf biyoloji öğretim programının mevcut hali. Şeyini de aynen verdim. Yani 7'nin 2'nin 2'si evrim kavramlar, yani terimler, doğal seçilim, adaptasyon, varyasyon, mutasyon, yapay seçilim. Şimdi bunlar izah edilecek. Program bunu öngörüyor. Şimdi bakın dikkat edin. Kritiği yok. Şimdi siz Darwin'in görüşünü burada veriyorsunuz. Şöyle demiş, şöyle demiş, işte efendim. Lamarck'ın görüşünü veriyorsunuz. Peki ya şimdi bakın milattan önce Anaximander 400 yılında diyor ki insan balıktan meydana gelmiştir. Yani bu bilgi yeni değil ki, yani bu fikirler. Sanki yeni gibi böyle gençlere takdim ediliyor.
Şimdi bunlar hak aleyhinde, bunlarla alternatif görüşler var. Bu görüşlere yer vermeyince siz onların görüşlerini zikrettiğiniz zaman ya bir orta öğretim öğrencisi bunların tetkik etme, alternatif görüşlerini öğrenme gibi bir şey sahip değil ki, çocuk daha evrim nedir, devrim nedir bunu bilmiyor. Ne verirsen onu kanun gibi algılıyor. Ama yine verilsin, evrim, Darwin böyle diyor. Ama Darwin'in açmazları şunlardır. Darwin'in teorisinin diğer aleyhindeki ya da Darwin'in alternatif görüşleri de şunlardır diye verilmesi lazım. Ben hasreten bunu eğitimcilerimden istirham ediyorum. Bakın yeni şekil şöyle olabilir. Evrime ilişkin görüşler efendim kavrar. Şimdi bununla alakalı
Adem Hocam,
5 dakika kaldı.
toparlarsanız sevinirim.
Tamam. Bilime manayı harfi kazandırmak için ne yapılması lazım? Değil mi? Vicdanın ziyası, dini ilimler, aklın nuru, fenni ilimler. İkisinin imtizacı etmesi lazım. Ders kitaplarında tabiata dayalı bir evrim görüşünün kritiğine de yer verilmesi lazım. Bütün fen ve teknik kitaplar konuları manayı harfi bazında yeniden ele alınması lazım. Netice olarak fen ve sanat efendim bu tevhid nuru içinde yoğrularak Kur'an'ın bahsettiği tefekkür manayı harfi nazarıyla, yani onun sanatkarı ve ustası namıyla onlara bakmalı ve baktırmalıyız. Sonuç olarak yaklaşık 200 yıldır efendim bu ateizme dayalı felsefenin artık eğitim sistemini yeniden gözden geçirilmesi, bunun sonucunda kullanımı yaygınlaşmış, anarşi terörle tabii bu eğitim sistemiyle gençler büyük oranda kendi kültürüne yabancılaştırılmıştır. Toplumu bu tehlikeli girişten kurtaracak, onlara hem dünyevi hem de uhrevi saadeti sağlayacak bir eğitim verilmesiyle mümkün olacaktır. Bu da fen ve bilimin hakim olduğu günümüzde bütün hükümlerini aklı tespit ettiren Kur'an, onun bu asırdaki tefsirler ışığında hazırlanacak ders kitaplarına ihtiyaç vardır. Burada bir şunu da antiparantez ifade etmek isterim. Yani burada sivil toplum kuruluşlarımız var. Onların eğitim birimleri var, kursları var, özel okullar var. Yani biz yardımcı kitap tarzında bu mevcut yine eğitim programına paralel eğitim programını esas alan ama ifadesi bizim olan, bunun milli eğitimle alakası yok. Biz kendi özel okulumuzda okutacağımız kitapları böyle hazırlayalım. Buna hiçbir mani yok. Dolayısıyla yani böyle buna acilen ihtiyaç var. Hepinize teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Hocamıza bize teşekkür ediyoruz bu güzel tebliğinden dolayı. Sayın hocamız özet olarak eğitimin materyalist bir felsefe üzerine bina edildiğini, dolayısıyla yetişen nesillerin ruh sağlığının yerinde olmadığını söyledi. Diğer bir husus, eğitimde ruhun olmadığını, ki ruhsuz eğitim olmaz. Hocamız o konuda da gayet güzel bir tespitte bulundu. Müfredatlar yeniden ele alınmalıdır dedi. Son derece haklıdır Sayın Hocamız. Evrim ve devrim karşılaştırmasını yaptı yine hocamız. Hakikaten de evrim ve devrim yıllarca bu toplumun ve yetişen vatandaşların çok sık tartıştıkları bir konuydu. Efendim son olarak eğitim müfredatının uhrevi ve dünyevi olmalıdır. Yani tek tarafı değil, her iki taraflı da gerçekleşmesi gerektiğini de söyledi. Kendisine teşekkür ediyoruz. Efendim üçüncü ve son konuşmacımız Talim Terbiye Kurulu üyemiz Sayın Kamil Yeşil. Buyur Sayın Hocam.
Sayın Başkan, değerli panelist arkadaşlarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Değerli hazırını da saygılarımla, sevgilerimle selamlıyorum. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Ses iyi mi? Benim kulağım, burnum bir problemi var mı acaba?
Biraz daha yaklaştırıverin mikrofonu. Heh.
Evet.
Böyle 3-5 santimden konuşursan rahat olur.
Tamam. Fazla yaklaştığın zaman da bazen gürültü, cızırtı çıkarıyor da. Talim Terbiye Kurulu Başkanlığından kurul üyesi olarak katılmak ve iki günden beri takip ettiğim konuşmaları dinledikten sonra meselenin hem içinde hem dışında, Ahmet Hamdi Tanpınar'ın şiirinde olduğu gibi biraz içinde biraz dışında olmak gibi bir durum hasıl oldu. İçeriden söyleyeceklerim madem oradasın niye bunlar söyleniyor denilebilecek şeyler. Dışarıdan olduğu zaman da buradan götürecek olduğumuz şeyler nihayetinde konuşulduktan sonra rapor halinde eğer herhangi bir proje haline gelirse bize gelecek olan şeyler. Her iki taraftan da bakmaya çalışarak dünden bu yana yapılan müzakereler sonucunda edindiğim izlenimleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle şunu söylemek isterim. Sayın Diyanet İşleri Başkanımız Mehmet Görmez Bey'in dün manifesto niteliğinde açılış konuşması bizim çerçevemizi çizdiğini düşünüyorum. Yani yeniden inşa, insanımızın eğitimi konusundaki arayışların yeniden inşa olarak isimlendirmesi, kendi eğitim sistemimiz olarak bakılmış olması, geçmişe yönelik olarak yapılan atıflar ve içerisinde bunun gerekçeleri olarak söylenen düşünceler bizim için temel hareket noktası olduğu söyleniyor. Yani bu aslında bir paradigma değişiminin ifadesidir. Dün bize teklif edilen Şu andaki eğitim sisteminde ne kadar var olup olmadığı mutlaka var. Ağırlık noktasının tespit edip edilemeyeceği ayrı bir şey. Bir paradigma değişimi gerekiyor. Yukarıdan aşağıya. Buradaki hocalarımızın söyledikleri, dün söylenenler ve bundan sonraki söylenecekler de hep bu minval üzerinden değerlendirilmelidir. Yani dersin içeriğini, kitabın görselini vesairesini değiştirebilirsiniz. Bu zamana kadar çok değişti, bundan sonra çok değişecektir. Ancak paradigma değişmediği müddetçe hastalıklar devam edecektir. Çünkü sinek üremeye devam ediyor. Bu ders kitaplarının içeriği programlarla ilgili olan bir husus değil. Şimdi paradigmanın değişmesiyle ilgili olarak bir adım atılacak ise, yani Türk eğitim sisteminde parçalayıcı, ötekileştirici, ruhla insanı ayırt edici, insan tasavvuru, kainat tasavvuru ile, tabiat tasavvuru ile ve Kitab-ı Kerim'e bakışımızla ilgili olarak farklılıklar doğduğundan dolayı bütün bu tarihi macerayı yaşadıksa, tespit bu ise teşhis ne olması lazımdır? Öyleyse yeni terk edilen şey, o yeniden inşa eski eğitim sistemimize varsa iyilik yönleri, güzel yönleri tekrar canlandırılmalı, yeniden inşa o çünkü. Ve yeniler ilave edilmeli. Fakat paradigma, zemin değiştirilmeli. Zemin başka bir yere taşınmış olmalıdır. Ha öyle ise buradan varacak olduğumuz sonuç şu. Acaba bu bu kadar kolaylıkla yapabilecek olduğumuz bir şey midir? Kaç yıllıktan, kaç yüzyıldan bahsediyoruz? Tanzimat Fermanı'nı hatırlarsanız, Tanzimat Fermanı'nı ilan edenler bizim gerilememizin sebebini 150 yıldan beri Kur'an'dan ve sünnetten ayrılmamıza bağlar. Adam böyle giriş yaptı. Ama arkasından çare olarak Kur'an ve sünnete dönmeliyiz demedi. Başka bir şey söyledi. O zamandan beri o başka şeyin üzerinden gidiyoruz. Yani biz bazı şeyleri izah ederken, gerekçeler hazırlarken ya da gerekçesini bulurken aynı zamanda onunla ilgili olarak kendi içerisinde meknuz olan bir çözüm sürecini de bulmamız lazım. Bu paradigma değişiminin Türkiye'de çok kolay olmayacağı açık. Ben bunu şunun için söylüyorum. Geçen günlerde yeniden okudum bunu. Sayın Ömer Dinçer, Milli Eğitim Bakanımızın yakın zamanlarda çıkan bir kitabı vardı. Türkiye'de değişim yapmak neden bu kadar zor kitabın adı. Başbakanlık müsteşarı iken devlet personel rejimini değiştirmek için harekete geçiyor hükümet. Başbakanlık müsteşarı olarak da bu işin yürütülmesi Sayın Ömer Dinçer'e veriliyor. O üstleniyor. O yapması lazım. Personel rejimi. Yani devlet memurlarının doğrudan doğruya alımı, yükselmesi, birbirlerine karşı sorumluluğu, yeniden devletin yürüyüşüyle ilgili olarak bazı değişiklikler olacak.
Bu adımı attıktan sonra ben tam öyle yazdım bir dergide, linç ediliyor. Hafızalarınızı tazeleyin. Ömer Dinçer linç edilmiştir gazetelerde, televizyonlarda. Baktığınız zaman onu görüyorsunuz. Yani sadece devlet personel rejimini değiştirmeye yönelik yapılan adımdan. Ve ondan sonra o intihal hadiseleri, dikkat ederseniz ondan sonra çıkıyor. Ve intihal hadiseleri üzerinde yok vesaire falan harekete geçiyor. Başka bir süreç yaşanıyor. Şöyle oluyor. Özetleyeceğim, oradan bakabilirsiniz. Kendisine işte intihal olmadı vesaire vesaire olmadığıyla ilgili raporlar falan veriliyor, iade ediliyor profesörlüğü. Ama o süreçte hukuki yolları denemek üzere Sayın Ömer Dinçer dava açıyor. Kendisine yapılan ithamlarla ilgili olarak hakaret davaları açıyor ve kendisinin hakkını almak üzere de müracaatta bulunuyor. Yargıtay sürecine vardığında Yargıtay ne diyor biliyor musunuz arkadaşlar? Bilgi ve Hikmet dergisinde yazılan bir yazı. Daha sonra onun aynısını koymuş oraya. Yargıtay ne diyor biliyor musunuz arkadaşlar? Diyor ki sizinle ilgili olarak söylenen fikirler, ileri sürülen fikirler düşünce özgürlüğü kapsamındadır, hakaret yoktur. Sizin hazırlamış olduğunuz makale de anayasanın girişine aykırıdır diyor. Ve böylece reddediyorlar arkadaşlar. Başka bir gerekçe yok. Bizim bugünlerde yeniden anayasayı konuştuğumuz bir dönemden bahsediyorum. Anayasanın içeriğine girmiyor. Anayasanın herhangi bir maddesine girmiyor Yargıtay arkadaşlar. Diyor ki anayasanın girişine aykırıdır diyor ve Ömer Dinçer'in müracaatı kabul edilmiyor. Ya hukuki anlamda haksız bulunuyor. Şimdi ben şuraya geliyorum. Eğer bir paradigma değişikliği olacaksa eğitimde, kültürde bu sadece böyle ders programları ve kitaplarla beraber halledebilecek olduğumuz bir mesele değil. Bazı tamirat diyebileceğimiz, insanları çok rahatsız ediyor diyebileceği olduğumuz düzeltmeler yapabiliriz. Fakat bu bizim yaramıza çare olmaz, olmayacaktır. Ben bu konuda madem dün Sayın Başkan gene onu söyledi, ilgili arkadaşımız da onu söyledi. Dedi ki burada bunlar şey olacak, yazılı hale getirilecek, Sayın Cumhurbaşkanımıza sunacağız dedi. Paradigma değişimiyle ilgili olarak ben bu madem Cumhurbaşkanımız da gidecek, bu konuda o yolu açabilecek olan bazı şeyler söylemek istiyorum. Nedir? Yeni anayasa bu anlamda çok önemli arkadaşlar. Yani bizim Kişi kültünü esas alan, resmi bir ideolojik söylemle bütün ders kitaplarına yayılan, 12 Eylül'ün getirmiş olduğu, 28 Şubat sürecinde kavileştirilen, zaman zaman başka bakanlıkların da başka tasarruflarıyla da halihazırda kemikleşen o yapının, bütün ders kitaplarına, bütün anlayışlara giren o yapının değişebilmesi için müfredat değişiklikleri yetmeyecektir, yetmez. Bu zamana kadar bunu gördük. Niye yetmez? Çünkü bu anayasayla ilgili, o girişle ilgili, kişi kültüyle ilgili, resmi ideolojiyle ilgili olan kanunlar, yaptırım gücü olan şeyler ders kitapları içerisinde her durumda var, olacak bu. Bu yeni anayasa sürecinde başlar da ya biz sivil bir anayasaya geçersek, ona göre yeni bir eğitim sistemi şekillendirmesine girersek kültürel anlamda, insan tasavvuru, medeniyet tasavvuru anlamında işimizin kolay olabileceğini o zaman düşünebilirim. Peki bu iş nasıl kolay olabilecek? Şunu söyleyeyim. Yani bu işin öznesi olan ve bu işi dava edinen ve bu işi sürükleyecek olan ve karşı atılımları da söndürebilecek olan, onları karşılayabilecek olan, söylem geliştirebilecek olan bir güç olması lazım. Bunu Sayın Cumhurbaşkanımızda görüyorum. Yani böyle bir beklentim var. Bunu Sayın Cumhurbaşkanımızın seslendirebilecek olduğu bir söylem, bir gerekçe, bir ilmi hareket, bir sivil toplum hareketiyle beraber bunu onun göğüsleyebileceğini düşünüyorum. Nereden hareketle söylüyorum bunu? Geçen Çanakkale şehitleriyle ilgili olarak yapılan bir televizyon konuşmasında bütün Türkiye dinledi. 1919'da başlayan tarihi reddediyorum dedi. Hatırlıyorsunuz. Bir şey daha söyledi. Dedi ki Türklük bir etnisiteyi tanımlamaz bizde dedi. Türklük dediğimiz zaman biz Müslümanlığı anlarız dedi. Bunu da hatırlayacaksınız. Yani Balkanlarda şurada burada Müslüman olanlara Batılılar Müslüman oldu demiyorlar. Ne diyorlar? Türk oldu diyorlar. Böyle olunca bizim etnisite gibi görülen problemlerin de kaynağında o tarihin çapraz bakışı, çarpık bakışı, tarih, coğrafya, din, kültür, edebiyat, sanat, mimari, şehir hayatı vesaire falan hepsinin topyekün ele alınabilmesi için bu paradigmanın değişmesi lazım. Bunu yapacak olan şey de bir devlet iradesidir. Büyük bir devlet iradesidir. Bu devlet iradesini oluşturmaya yönelik olarak da işte bugün burada bir adım atıldı. Kim? Sivil toplum kuruluşları. Kimler? Vakıflar. Kimler? Üniversiteler. Yarın medyada olacak. Yani şunu demek istiyorum. Bunun gerekçeleri ilmi olarak ortaya konulmalıdır.
Üniversitedeki hocalarımız bunun burada diyelim ilk adımını attı. Bunun arkası gelmelidir. Yani bu tarihle ilgili olan kavgamız, insanın kendisiyle olan kavgası, mikrokozmos, makrokozmosun arasındaki kavga, medeniyet tasavvurunun yeniden oluşması, ruhun bedenden ayrılmış olması, dini ilimlerin bir diğer ilimlerden farklı olarak algılanmış olması, bunun üzerine bir paradigmanın kurulmuş olması, böyle nesillerin